Hocalarım hepinize merhabalar. Ben Ece Hoca. 2024 Şubat yökdil Fen'de çıkmış olan paragraf tamamlamaları şöyle bir birlikte bakalım nasıl gelmiş. Şimdi boşluk arkasına odaklanıyorum. Konuyu belirleyeceğim. Boşluğun önüne bakıyorum. Konuyu belirlemek için ve geçiş sağlamak için. Herhangi bir geçiş yapısı bağlacım var mı ikinci cümlede ya da boşluk arkasında? Yok. O zaman bir önceki cümle ve bir sonraki cümledeki geçişe dikkat etmem lazım. Ve tabii ki şıklarda da atıf ifadeli yapılara dikkat edeceğiz. Şimdi araştırma anlamak için who we are, bizim kim olduğumuza ve what really, gerçekten ne motive eder bizi anlamak için araştırmacı ya da araştırma has been a long one, uzun zamandır vardır. Şimdi araştırma kim olduğumuza ve gerçekten bizi ne motive ettiğine dair uzun zamandır bir araştırma var. Araştırma üzerine çalışma, bir bilinmezlik vurgusu veriyorum. Peki it has only been, şurada bir only vurgusu vermiş. Son yüzyıldaydı that şu, we have, bizler başladık anlamaya. Nasıl bir buçuk kiloluk gri, bu gri ve beyaz olan madde, yani beynimizden bahsediyor. Sit on top of our, bizim spinal kordumuzun tepesinde bulunan bu madde 1,5 kiloluk allow us, düşünmemize izin veriyor. Şimdi son yüzyılda anladık beynimizin nasıl çalıştığını vurgusu yapıyor. Uzun zamandır araştırma var. Son yüzyılda anladık dedi. Ve bu geçişi tutmam lazım. Peki beynin alanı neokorteks olarak adlandırılan sorumludur dil üretiminden. Herhangi bir dille ilgili bir şeyden bahsetmiyorum ve neokorteksten bahsetmiyorum. Adana konu dışı. Bizim beynimiz, bizim vücudumuz gibi beyinlerimiz aşırı derecede uzun süren gelişmenin ürünüdür. Şimdi burada beyin gelişmeyle alakalı mı bahsediyorum yoksa beyinle alakalı bilgi eksikliğimizden mi bahsediyorum? Beyinle alakalı uzun zamandır araştırma var ve sadece son yüzyılda anlamaya başladık gibi bir vurgu olduğu için Bursa'ya düşme hocam. Antik Mısırlılar düşündüler. Şimdi Antik Mısırlı burada ne alaka? Bizim ruhumuz had nothing whatsoever. Hiçbir alakası yok beyinle. To do with bir şeyle ilgili olmak anlamında kullanılıyor. Relate gibi düşünebilirsiniz bu kullanımı. Beyinle hiçbir şekilde alakası olmadığını düşünüyorlar ruhun. Ruhla beyin arasındaki bir konudan bahsetmiyorum. Antik Mısırlılar çok spesifik oluyor ki devamında hiç Antik Mısırlılardan bahsetmedim. Öncelik verir miyim? Vermem. Şimdi rasyonel düşünce neokorteks demişsin. Gene bir neokorteks vurgusu var. Gene bir spesifik. Görülür by some. Bazıları tarafından bir tür merkez, komuta merkezi olarak görülür. Konumuz gene neokorteks değil. Düşme hocam. Herhangi bir neokorteksten bahsetmiyorum. Genel olarak beyinden bahsediyorum. Peki Edirne'ye geldiğimizde eski insan medeniyetleri çok az bilgiye sahipti. Bak gene bir bilinmezlik vurgusu veriyor.
Öncesinde uzun zamandır araştırma yapılıyor. Sadece son yüzyılda biz anlamaya başladık. Eski medeniyetler çok az bilgiye sahipti. Beynin was responsible for cognition, zeka ile ilgili, zekadan sorumlu olduğuna dair çok az bilgiye sahipti. Biz sadece yalnızca son yüzyıllarda anlamaya başladık. Mantıklı mı? Mantıklı. Diğerleri ruhla alakalı olmadığı için, dil edinimi spesifik olduğu için Bursa burada birazcık çelme takıyor ama ya da işte neokorteksle ilgili, rasyonel düşünceyle alakalı, komuta merkeziyle alakalı ilgili bir şeyden bahsetmediğim için ya Bursa ya Edirne diyeceğim. Burada da beynin gelişmesinin aşırı derecede uzun bir süreç olduğundan bahsetmiyorum. Yani beyin gelişmesi uzun süreç alan bir sistem demiyorum. O yüzden doğru cevabım ne olacak? Edirne olacaktı. Boşluk önü arkası bağlamı tutarak ilerleyeceğimiz bir paragraf tamamlama sorusu olmuş. 55'e baktığımızda şöyle bir boşluğun önünü arkasını tutalım. Herhangi bir geçiş bağlacım var mı diye bir odaklanayım. Bir de boşluğun önüne baktığımızda uzunca cümleler var. Şimdi Amerika'daki kamu akvaryumları have long. Şimdi akvaryumlardan bahsediyorum. Have long history. Uzun bir geçmişe, tarihe sahip, sergileyen, öğretmek için insanlara temel biyolojisini, ekolojisini ve korunmasını öğretmek için uzun bir geçmişe sahipmiş. Neyden beri? Since very beginning of their existence. Varlıklarının başlangıcından beri. Şimdi buradaki asıl vurgum şu. Amerika'daki bu yapılarım uzun bir tarihe sahip, geçmişe sahip ve amaçları ne? Öğretiyorlar insanlara temel biyolojiyi, ekolojiyi ve korumayı. Peki uzmanlaşmış sergiler, özelleşmiş de diye çevirebilirim. Were meant to anlamına gelirdi. Portray betimlemek, tanımlamak, göstermek gibi düşünebiliriz. Local food fish, yerel balıkları ve uygun kullanımını bu kaynakların ziyaretçilere bir vast demographic profile, hani büyük geniş bir profile sahip olan ziyaretçilere yiyeceklerin kaynaklarını, yemek balıkları göstermek, yiyebilecek lokal balıkları göstermek ve kaynakları göstermekmiş ziyaretçilere. Şimdi geçiş amacından bahsediyorum. Amaçları neydi bu akvaryumların? Akvaryumların amaçları bir, biyolojisini, ekolojisini ve korunmasını gösteriyor. Zamanla diyerek evriminden bahsediyorum bakın. Zamanla ne işe yaradığına geçiş yapıyorum. Peki ben bu boşluk önü arkasına baktığımda geçişin bu kamu akvaryumları, bu kamu akvaryumların işlevleri, ne amaçla kullanıldıkları, buna dair bir geçiş olması lazım. Ve fark ettiyseniz şöyle ilk taraftan baktığımda hani bunlar kastederlerdi, zamanla değişim geçiriyorlar. Bir kronolojik sıralamayla geliyorum. Ona da dikkat edeceğim. Şimdi akvaryumlar ilk açıldığında olabilir. Kamuya 20. yüzyılın başında. Şimdi bu alanlar, tank alanları kullanıldı. To shape, şekillendirmek için ziyaretçinin deniz altı çevresini anlayışını.
Sonra uzman olan, uzmanlaşmış, özelleşmiş sergiler şu anlama gelirdi. Adana kalsın, olabilir. Akvaryum sergileri were much later, çok sonra görüldü. Fırsatlar olarak öğretmek için ziyaretçilere doğal tarihini bir organizmanın ya da ekosisteminin. Şimdi bu da olabilir. Bu da bir dursun. Ama much later, çok sonraya geçiyorsun. Dikkat edin, ben burada zamanla diyerek sonraya geçiyorum. O yüzden buradaki much later yapısı birazcık uymadı gibi. It was seen that, şu görülür. Akvaryum ziyaretçileri ilk gösterdiler. Çok az ilgi. Akvaryuma az ilgiden, olumsuzluktan bahsetmiyorum. Algılamakta nasıl onların kişisel davranışları etkileyecek kalitesini, denizaltı alanındaki ya da deniz alanındaki hayat kalitesine, bu da alakasız. Yani ziyaretçilerin hareketleri, davranışları denizaltı hayatını ya da deniz hayatını nasıl etkileyeceğine dair çok az ilgi gösterildi ama sonradan ilgi arttı gibi bir artılık eksilik geçişim de söz konusu değil. Bir çalışma, early, eski akvaryumlar hakkındaki çalışma rapor eder şunu. Sadece ziyaretçilerin azınlığı, small minority, read signage. Şimdi pollution, kirlilik ve iklim hakkındaki işaretleri anlayabiliyordu, okuyabiliyordu anlamında bir kullanım olmuş. Bu da alakasız. Yani eski akvaryum çalışmalarına niye gidiyoruz? Biz bu akvaryumların işlevlerinden bahsetmemiz lazım. Konu dışı gönderdim. En eski ziyaretçi, ziyaretçiler ya da had nothing to do with. Akuatik kaynaklarla ilgili değildi hiç. To do with yapısının ne kadar çok kullanıldığını farkında mısınız? To do with, to do with, nothing to do with gibi bir şeyle ilgili değil, hiç alakası yok gibi çeviriyorum. Ve balıkçıların işleri ya da insanların sorumlulukları, denizlere olan sorumlulukları ile ilgili hiç ilgili değildi en eski ziyaretçiler. Burada ziyaretçilerin profilinden de bahsetmiyorum. Konu ziyaretçilerin nasıl olduğu, profilleriyle alakalı bir bilgi de değil. O yüzden bunu da gönderiyorum. O zaman doğru cevabım nereye kayıyor hocam? Misler gibi Adana'ya. Benim geçişim burada bu akvaryumların işlevleri. Farkındaysanız uzun bir tarihe sahip bir şey yapmak için. Devamında bunlar şu anlama geliyordu, şu işlevde kullanılıyordu. Zamanla akvaryumlar hani diğer hikayeleri anlatma noktalarına geçiş yapıyor gibi bu akvaryumların neyinden bahsediyorum? İşlevlerinden bahsediyorum. O yüzden doğru cevabım ilk açıldılar 20. yüzyılda, tank alanları kullanıldılar şekillendirmek için anlayışı. Sonra ne oldu? Betimlediler yerel olan balıkları ve onların kaynaklarını, uygun kaynak kullanımlarını ve zamanla akvaryumlar bir hikaye anlatımına geçiş yaptılar. İşte range from konuları sıralanıyordu. Lokal ekosistemin öneminden yapay inşalara, rezerv inşalarına, reef inşalarına şeklinde, mercan inşalarına şeklinde işlevlerinden bahsediyorum. O yüzden doğru cevabım ne olacak? Adana olacaktı.
Geldim 56'ya. Şimdi çok güzel bir these yapısını gördüm. Bu yapar. Şimdi these make, bu yapar plastiği hemen hemen imkansız kılar geri dönüşüm için. Kilit yapımız burası hocam. Boşluk arkasında çok güzel bir atıf ifade vermiş. Burada these'e karşılık gelen, bakın Türkçesine çevirelim. Plastiği imkansız kılan, geri dönüşüm için, recycle için imkansız kılan ne? Bunu aramam lazım. Plastiği hemen hemen almost impossible demiş. Geri dönüşüm için imkansız kılan nedir? Bakalım. It is important to opt for ürünlere made out of oluşan, plastikten oluşan ürünlerin odaklı olmak önemlidir. Opt for, meyilli olmak, tarafında olmak. Thanks to onların geri dönüşebilen doğaları patladı. Geri dönüşebilen, geri dönüştürülebilen doğaları sayesinde bunlara odaklı olmak önemlidir diyemem. Çünkü geri dönüştürülmeyen bir yapı arıyorum. Adana'yı gönder. Şimdi therefore gizlenmiş bir bağlaç, bir bakalım. Şimdi operasyon, sertleştirme, hardening operation, bu yüzden sertleştirme operasyonu dönüştürür materyali termoplastikten thermosetting condition. Şimdi thermosetting plastiğin burada geri dönüşümsüz olduğuna dair bir açıklama var mı? Düşme hocam. Neden? Çünkü bu termoplastik, termosetting plastiği hemen hemen imkansız kılıyor dönüştürmeye, geri dönüştürmeye gibi bir anlam verecek bir yapı yok. O yüzden Bursa çeldirici. Hemen işaretlemiyorum. Şimdi termoplastik are capable of tekrarlı bir şekilde yumuşatılma ya da yumuşaklaştırma, softlaştırılma yeteneğine sahip, eritilme yeteneğine sahip. By increase artım tarafından sıcaklıkta ve sertleştirme tarafından sıcaklıktaki azalma vasıtasıyla. Burada bu da onu geri dönüşümsüzlüğe ya da geri dönüşme imkansız kılar diyemem. Aksine geri dönüşme imkan kılıyor. Ve thermosetting plastik geçişim var mı? Termoplastikten bahsediyorsun. O yüzden buna da gidemem. Thermosetting plastik. Örneklerimi verdim. Farklıdır. Çünkü onlar harden, sertleşirler sıcaklığa maruz kaldığında. Yakaladım seni. Sertleşiyorlar. Bu da onları geri dönüşüme imkansız kılar. Denizli çok güzel oldu. Termoplastik geçişim de var. Kalsın diyorum. Şimdi termoplastik dememiş bakın. Plastikler dirençli olduğu için sürece, işleyişe. Nasıl parçalanma süreci materyallerin doğal bir şekilde parçalanma sürecine, işleyişine dirençli oldukları için onlar yaygın bir şekilde kullanılırlar mutfak uygulamaları olarak, uygulamalarında, eşyalarında. Şimdi burada gene hani Dirençlilikten bahsediyorum. Acaba bu mu imkansız kılıyor? Ama bu genel plastik. Ben neyden bahsediyorum? Termosetting plastikten bahsediyorum. Zaten şıklara baktığımızda odağımız ya Ceyhan ya da Denizli olacak termosetting plastikten bahsettiği için. Cevabım ne oluyor? Misler gibi Denizli. Bu da imkansız kılıyorsa sertlikten dolayı, sert olduğu için. Geldim 57'ye. Ek olarak ekleme bağlacını misler gibi vermiş. Bakın hiç öncesine bakmıyorum. Ek olarak onlar minimize ederler tekrarlı data miktarını, veri miktarını kullanıcının part alanına giren veri miktarını, tekrar eden veri miktarını minimize ederler. Peki onlar dediğin ne olacak? Ve onlar iyi bir şey mi yapıyor? Tekrar eden, aynı olan, burada neyden bahsediyorum? Cookie'lerden bahsediyorum, çerezlerden bahsediyorum. Bunların minimize etmesinden bahsediyor. İyi bir şeyden bahsedeceğiz o zaman. Artı bir yapı olacak. Şimdi o zaman ben öncelikli olarak onlara dair bir özne arayayım. Bunlarda hepsinde bir cookie'ler, cookie'ler, cookie'ler söz konusu. Şurada bir geçici cookie'lerden bahsetmiş. Şurada web sitelerinden bahsediyor. Gene cookie'ler var. Tamam. Şimdi artı bağlamını tutacağız. Ek olarak onlar tekrar eden miktarı azaltır. Bilgi miktarını azaltırlar. Olumlu bir durum bu. There has been belirli miktar hükümet düzenlemesi var. Hükümet düzenlemesi vardır cookie'ler hakkında, konu dışı. Herhangi bir düzenlemelerden bahsetmiyorum. Ya da bu düzenlemelerin artı noktasından bahsetmiyorum. Birçok web kullanıcısı farkında değil güvenlik tehditlerinin bunlar tarafından yayılan. Bakın güvenlik tehdidi diyorsan o zaman benim they öznemin olumsuzluğundan bahsediyorum ama ek olarak artı geçmem lazım. Bursa'ya gönderdim. Kısaca özetle zaten misler gibi bir atıf bağlacım var. Bunlar sağlarlar web sitelerine to provide, enable to provide sağlarlar daha customize ya da daha personalize, kişiselleşmiş, daha tüketime odaklı, tüketiciye odaklı hizmet türü sunarlar. Artı tekrar eden bilgiyi kısıtlar, sınırlarlar. Güzel, Ceyhan kalsın. There can also be hem de geçici çerezler var. That apply başvuran ya da uygulayan sadece current güncel sekmede uygulama yapan geçiciler vardır. Burada geçici oluşumdan, geçici yapılardan bahsediyorum. Bu da konu dışı. Olumlu bariz bir artılık vermedi bana. Web siteleri may in turn karşılık olarak reddedebilirler sağlamayı hizmetler kullanıcılara. Nasıl kullanıcılar? Bu çerezleri kabul etmeyen kullanıcılar. Burada herhangi bir olumlu yanından bahsettim mi? Bahsetmedim. Olumlusu nerede hocam? Misler gibi bu cookie'lerin yani bu çerezlerin Artı yapısını veren misler gibi Ceyhan'ı vermiş bana. Kişiselleşmiş, özelleşmiş, kişiye özgü bilgiler sunar. Ek olarak onlar tekrar eden aslında gereksiz bilgiyi de minimize ederler demiş. Cevabım direkt Ceyhan oluyor. Geçiş bağlacının içinde olan gene doğru cevaba yakın olmuş. Geldim 58'e. Misler gibi however'ımı vermiş bana oradan. Ancak zıtlık bağlacı kullanmış. Acaba zıtlık geçişi nasıl olacak? İçeriden bakalım. Ancak experiment deney, uygulanan deney Alman kimyacı tarafından 1896'da find out that şunu buldu. Fermenteler kendi kendilerine distinct from ayrılıyorlar. Herhangi bir yaşayan organizmadan ayrılan fermenteler sebep olabilir fermentasyona. Şimdi yaşayan organizmadan farklı olan fermenteler fermentasyona sebep olabiliyor. Bunu buldu. Bu artı bir şey ve olumlu bir bilinirlik vurgusu veriyorum. O zaman diğer tarafta acaba bu fermentelerle ilgili olumsuz bir şey mi arayacağım? Evet. O zaman konumuz fermentler olacak. Şurada bunu göreceğim. Bakın. Ve bunların eksilikleriyle alakalı, yeteneksizlikleriyle alakalı, fermentasyon yapamamalarıyla alakalı bir geçiş olacak ki zıtlığımı sağlasın. Çünkü burası fermenteler sebep olabilir fermentasyon diyorsam burada bir bilinmezlik kullanılmama ya da olumsuzluğuna dair bir vurgu olması lazım. Peki fermentelerin geçtiği şıklara bir bakalım. Nerede geçiyor? Mesela Bursa'da geçiyor mu? Geçmiyor. Fermente olmuş materyaller geçiyor Adana'da. Bir bakarız gene. Şurada fermentler geçmiş aynı şekilde. Onu bir tutalım. Onun dışında ferment geçen kelime var mı? Fermentasyon değil de ferment vurgusu yapacağız. Özneye zıtlık atıyoruz çünkü öncelikli olarak. Bir Adana'ya bir Ceyhan'a baktım. Sıcaklık önemli bir rol oynar. Değiştirmekte dokusunu fermente olmuş materyalin. Bu sıcaklıkla alakalı bir şey. Ben fermentlerden bahsedeceğim. Fermentasyona sebep olan yapılardan bahsedeceğim. Onların görüşlerine göre bak mis gibi atıf ifadem var. Onların görüşlerine göre daha önceki kişilerden bahsediyorum. Tartıştılar. Fermentler ayrılmaz bir şekilde bağlıdır yaşayan hücrelere. Böyle düşünüyorlardı. Sonra aynı şekilde devam edeceğim. Sonra yaşayan canlı organizmalardan farklı olarak kendi kendilerine de fermente olabiliyorlar, fermentasyona sebep olabiliyorlar gibi bir geçiş arayacağım. Çok güzel geldi Ceyhan, tutalım. Eğer bir hücre yok edilirse fermentler can no longer cause, sebep olmazlar fermentasyona, ancak deneyleri uygulayan Alman kimyacı sebep olabildiğini buldu. Misler gibi bir cevap. Doğru cevap direkt Ceyhan.
Güzel soru. Geldim 59'a. Mister gibi therefore'unu vermiş gene. Neden sonuç ilişkisi arayacağız? Neden diye direkt sor şuraya hocam. Neden onlar prolong the release of easily absorbed? Kolayca soğurulan bileşenin salımını devam ettiriyor, uzun sürdürüyor. Sağlamak için sürdürülebilen ya da sürdürülmüş beslenmeyi over the growth, bitkinin döngüsünde, gelişme döngüsü boyunca sürdürülen beslenmeyi sağlamak için kolayca absorbe edilen bileşenlerin salınımını prolong, uzun süre kılıyorlar. Şimdi bir, onlar ne? İki, bunlar iyi şeyler yapıyorlar. Bakın, bileşeni sürdürülebilen beslenmeyi sağlamak için bitkinin gelişim döngüsü boyunca uzun süre kılıyorlar. Devam ettiriyor. Prolong süresini uzatmak demek aslında. Direkt fiil olarak bu şekilde karşımıza çıkıyor. Bir şeyin süresini uzatmak demek. Şimdi bu onlara karşılık ara ve bunlar iyi bir şeyler yapıyor. Bir beslenmeyi sağlayan ifadeler söz konusu. Buna dair bir yapı arayacağım. Öncelikle bir onlara, onlar, they vurgusu ne? Acaba kimyasallar mı? Kimyasallar gübreler, kimyasallar bitkiler olmaz. Hani bitkiler absorbe edilmiş bileşenin sürdürülebilen yiyeceği sağlamak için, sürdürülmüş devam edecek olan yemeği, beslenmeyi sağlamak için salınımı uzun sürdürmez. Bitki kendi kendine öncelik vermez. Büyük ihtimal kimyasaldan ya da gübrelerden vesaire bahsediyorum. Bütün bu tür elementler, belki bu da olabilir. Şimdi bakalım, artı bir durum olacak. Aynı zamanda beslenmeyi uzun süreli kılmayla alakalı bir konu olacak. Unutmayın. Şimdi çok büyük miktarda gübre kimyasalları hem de üretilir yan ürün olarak diğer kimyasalların ürünlerinin konu dışı. Şimdi yan ürün olarak üretilmesi bana uzun süreli bir salınım sağlamaz. Çünkü buradaki kilit nokta ne? Uzun süreli besinin absorbe edilmiş kolayca bileşenlerin salınımını devam ettirmesi, süresini uzatması. Gübreler kullanılabilen, mahsulün gelişmesi için kullanılabilen gübreler elde edilir birçok farklı tür ham materyalden. Ham materyalle ilgili, gübrenin üretimiyle ilgili bir durum yok. Neden diye sormam lazım. Neden onlar bu salınımının süresini uzatıyor? Bakın dikkat. Bazı gübre kimyasallar ya da kimyasal gübreler özellikle tasarlanır to dissolve, çözülmesi için yavaş bir şekilde ya da ertelemesi için reaksiyonu, toprak içindeki reaksiyonu ertelemek için tasarlanır. Bu yüzden onlar uzun süreli kılar. Kilit burası hocam bakın. Slowly, yavaş bir şekilde çözülme, süresini uzatma.
Bileşenin süresini uzatma. Ceyhan kalıyor. Bitkiler toksik cevaplar, response verebilir belirli elementlere. Bazı tür hani mikro topraklara sunulan mikro besinlerden bahsediyor. Bu bitkilerin tepkisi. Bunu gönderiyorum. Toksin cevaplar vermesi olumsuz bir durum. Konu dışı. Bütün bu gübre elementleri along with diğer kimyasal elementlerin yanı sıra meydana gelir doğal bir şekilde tarımsal topraklarda çeşitli concentration yoğunlukta. Concentration yoğunluk, concentrated kelimesi yoğun sıfatıyla da vurgulanıyor. Ona da dikkat edin. Şimdi burada elementlerin, gübre elementlerinin oluşumundan doğal bir şekilde toprakta meydana gelmesinden bahsetmiyorum. Yani doğal oluşumları süreyi uzatmaz. Asıl kilit burada prolong, bir şeyin süresini uzatmak. Bakın. Süresini uzatmak. Ömrü uzatmak olarak da gelebilir diğer metinlerde, sağlık metinlerde vesaire. Şimdi burada her ne kadar şurayı eksi gibi görseniz de çözülmeyi yavaşlatmak için tasarlanıyorlar ve toprak içindeki reaksiyonu ertelemek, geciktirmek için tasarlanıyor. Bu yüzden onlar absorbe edilmiş, emilmiş bileşenin salınımın süresini uzatıyorlar. Sürdürülebilir bir beslenme sağlamak için. Oldu mu? Misler gibi oldu. Cevap direkt Ceyhan. Kilit kelime burada prolong ve slowly vurgusuydu hocalarım. Güzel. Paragraf tamamlamaya baktığımda açıkçası 2024 Şubat'ta evet bazı dikkat edilmesi gereken sorular var. Her sınavda oluyor farkındaysanız. Dünkü çözdüğüm sınavda da yani 2024 Ağustos YÖKDİL Fen'de de bir önceki cümle bir sonraki cümle geçişini geçiş bağlacı vermeden ikisi arasındaki bağlantıyı tutarak illa bir soru çıkıyor. Onun dışında bir soru gene aynı şekilde boşluk önü arkası gene bağlamı tutarak dikkat etmem gereken ama diğerlerinde direkt boşluğun arkasına bakarak in addition olsun, this make olsun ya da işte however zıtlık olsun. Buradaki therefore neden sonuç kilidi birazcık dikkatli olmak gerekiyor ama kilidi çok güzel açabileceğim misler gibi anahtarlarımı vermiş. Kapıyı açan anahtarlar. İkinci cümledeki geçiş bağlaçları. However, therefore, for example ya da in addition vurguları, also vurguları bizim için önemli. Onu da unutmayalım. Başka bir soru çözümünde görüşmek üzere. Bay bay.